Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bu MK Manifest'inin şarkılarını bu anlıyoruz.
Evet,
Hiç istemezdim böyle bir şey olması ama içerik bulamıyorum bu aralar, o yüzden. Şimdi buna geçelim zamansızlık diye.
Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan.
Onun yerine bunu dinle bunu. Bunu dinle bunu.
Arkadaşlar ve Spotify K.
Haydi. Haydi haydi haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki.
Birazcık şarkı dinleyelim be ya.
Ah bebeğim uyan bir gibi. Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Yeah.
Kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık, her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak tak, kızların hep tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak tak.
Ne ya? Aç 2 4 2 seni forma.
Tak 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 tak.
Adattan baş siktir gitti gibi. Kalktım öteki ateş edim. Sözü şöfe selam elime atopatik edim. Olamam negatif oynar parçalar belinden. Koydum tatilde fotoğraf gelir Bali'den. Yapamam kışmışlar yine de yakar business en sevdiğim yer banka. Arkadaşlar bu video biraz eğlenmeniz ve müzik dinlemeniz içindir. Bu videoda full müzik dinleyerek eğleneceğiz. O kadar yüksek ses kalitesi yazıyorlardı. Yazıyordu premium'da. Aldım premium'a. Bu mu?
Her gün bir saatlik bomba.
Üstümüze basma ve iptal forma. Her günün bir saatli bomba.
Her gün bir bomba.
Parfüm Afrikanlı da Disco'da Bela Gençler Forever.
Nazik sabah şaka değil. La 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 la, yapıştır sigara.
Oh boy, oh boy, viski, cola, Marlboro Red. Hotel ve suite model. Günde 25 bin rulet. Audi Coupe, Şute, Şute. Avukat dört tane ofiste. Promil yüksek, hiç yanaşma Digga, ben hiç gezmedim polisle.
Manifesto. Mesela bırak.
Hatunu aldım Gucci bikini. Kalçası XL, istemem skinny.
Oho.
Sakladım her şeyi çantasına. Sonra da göz kırptım başkasına. Ateşledim duman, nefes dedim. Gözlüğümü taktım ve gülümsedim. Hala ekipte herkes tam loko. Buz mavisi jean pantolon. Boy, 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 boy. Audi Coupe, Şute, Şute, Boy, boy, boy,
Doruk. Gazlanmanın vakti. Doruk.
Arka koltukta Paula, tabak yanında araç bulursa.
CX seviye atlayıcı bağımlılığı.
Kestim bilet kasada 10 kilit. Ati Max kafamda no limit. Record Pitbull, Loshi Baba. Kriminalo, I'm sorry mama. Şute şute, Osi Baba. Her gün arkamda 10 planla. Büyük konuştun ama kedin veto. Ati Superstar, Edin Dzeko. Boy, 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 boy. Audi Coupe, Şute, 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 Şute. Boy, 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 boy.
O sırada şarkıyı dinleyip gazlanan Muhammed.
Ya
Hayırdır lan?
Bayağı bir kız vardı. Yani bayağı bir kızlar vardı aslında. Bir öğretmen bekliyoruz. Ders vardı. Öğretmen bir sınıfa giriyor. Allah.
Ya girme oradan.
Aptal lan bu arada. Hasan Eren yapma.
Düzeltiyorum.
Hasan karşına sen
He?
videodasın biliyorsun değil mi?
Evet, videonun başında da dedim ya, bu şarkı müzik dinleyerek eğlenmek içindir diye.
Aa. Vurmak kötü bir şey.
Bu şarkıyı bilenler bilir kardeşim. Bu şarkı 2 4 2'nin Prime.
Ben.
Söyle, hangi şarkı bu?
Severim.
Şey, Skibidi
Ne?
Severim.
tuvaletin, ay, Skibidi tuvalette kameramanların yanma şarkısını ben.
Panamera Black, gömlekle aynı renk. Yaktım bir sigara, geçen günlerime denk. Kalbim ölü ama cüzdanımda renk.
Arkadaşlar, bu şarkılar için özür dilerim.
Bu agresif tavırlarım hiç kullanmadım testo.
Şarkının kendisi böyle.
Ama dope boy forever no limit.
O yüzden daha nazik şarkılar açacağım.
Mesajıma çek buna abartarak kilit. İkram ettiğim şey fazlasıyla girik. Bu taraf kokar benzin, keskin aynı şerit.
Tutmadım hiç dilek, her zaman kaldı vurgu sana etmedim duada.
Bir tane hatta şey diyor.
Sırtıma yasladım kendime, tetikte kafa, düşmanı aramam uzakta.
Bir şey diyor.
Hayat, loto, o o, no no, plata, plomo, o o o o.
Görmüş mü? Yok şimdi.
Her şey ayrı, one love vesaire. Cash, kripto, Binance, Prag, Buenos
Dur.
Ben bahçeye ineceğim.
Aires. Ey, ilk günden beri rotam parada.
Gelecek olan gelsin.
Ne? Nereye?
Ben bahçeye ineceğim, gelecek olan gelsin.
Tamam.